Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne ve Nebiyyine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Nahl Suresi yüz on altıncı ayet-i kerime ile devam ediyoruz. Ve la tekulu. Bu le hem olumsuz yapma hem de olumsuz bir emir verme için kullanılan bir ifade. Ma, me, mı, mi anlamında. Burada nehi yani emir olduğunu nereden anlıyoruz? Burada tekulu diyor. Eğer tekulu ne olsaydı söylemezsiniz demek. Tekulu söylemeyin anlamında. Siz söylemeyin. Ve la tekulu söylemeyin. Li için me tasifu. Me şey demek. Tasifu sınıflandırdığı, vasıflandırdığı, elsinetukumul dillerinizin vasıflandırdığı el kezibe yanlış bir şekilde yalan olarak vasıflandırdığı bir şey ile haze bu helalun bu helaldir ve haze haramun ve de bu da haramdır demeyin. Yani dillerinizin vasıflandırması ile yalan olarak vasıflandırması ile ya da Allah'a karşı bu da litefteru uydurmak için, mak için alallahil kezibe Allah'a karşı yalan uydurmak için dillerinizin yalan olarak tanımladığı şeyle bu helaldir, bu da haramdır demeyin. İnne şüphesiz ellezine an en yefterune uyduran, iftira atan alallahi Allah'a el kezibe Allah'a iftira atan la yuflihun kurtuluşa ermez. Onlar iflah olmaz diye buyuruyor Rabbimiz. And say not, günlük İngilizce'de bu don't say şeklinde. Do not say concerning ile ilgili that which that which what diye alabiliriz şey anlamında. Your tongues put forth falsely dillerinizin yanlış bir şekilde öne sürmesi ile this is lawful bu helal yani Allah'ın kanunları içerisinde and this is forbidden bu da yasaktır. Yani haramdır demeyin. So as to mak için invent lies yalan uydurmak için against Allah Allah'a karşı yalan uydurmak için. Verily those who invent lies o yalan uyduranlar, yalan icat edenler against Allah Allah'a karşı will never prosper. Hiçbir zaman gelişmeyeceklerdir. Onlar asla kurtuluşa ermeyeceklerdir şeklinde İngilizcesi bu şekilde çevrilmiş. Bu noktada Allah'ın ve Resulünün dışında kimse herhangi bir şeye helal ya da haram diyemez. Şöyle diyen kimseler var. Yani haramı helali sadece Allah koyabilir diyen. Bu kimselerin genel anlamda görüşü Peygamber Efendimizin birçok hadisini de hatta tamamında denilebilir devre dışı bırakıp peygambersiz bir din gibi bir görüşleri mevcut maalesef. Burada Kur'an-ı Kerim'de Tevbe suresinde bununla ilgili Allah ve Resulünün haram kıldığı diye bir ifade vardır. Haram kılmak da bir şeyi yasak etmek, bir şeyden men etmek anlamındadır. E, dolayısıyla Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir şeyin olmamasını söylüyorsa bu haramdır. Bunun haricinde hiç kimse herhangi bir şeye haram dememeli. Dediği takdirde Allah'a karşı bir iftira, bir yalan uydurmuş olur. Haram olmayan bir şeye haram demek ya da helal olmayan bir şeye helal demek bu kimsenin, yani Allah ve Resulünün dışında, dışında kimsenin görüşüne bağlı olarak belirlenemez. Yani bu konuda herhangi bir şey konusunda hüküm verilmemişse tabii benzerleri üzerinden bir neticeye varılabilir. Ama haram helal konusunda dikkat etmek lazım. Ve haramın helalin ne olduğu hususunda bilgili olmak lazım. Çocuklara bunu öğretmek lazım. Meta'un galil, yani biraz az bir şekilde, geçici bir şekilde faydalanma. Ve lehum, ve onlar için azabun elim, onlar için elimli bir azap var. A passing brief enjoyment, yani geçici, kısa bir eğlence, eğlenme, hoşnutluk will be theirs, onların olacaktır. But they will have, ama onlar a painful torment, onlar elimli bir azaba sahip olacaklar. Onlar elimli bir azapla cezalandırılacaklar. Bu kimseler, yani Allah'ın haramına helal, helaline de haram diyen kimselerin akıbeti bu şekilde. Ve alellezine, üzerine hâdû, Yahudi olanlar üzerine harramne, haram kıldık. Me kasasne aleyke, bizim senin üzerine Yani sana daha önce anlattığımız bu ale üzerine demek me kasasne aleyke sana anlattığımız şeyleri min gabl sana daha önceden anlattığımız şeyleri Yahudilere de biz haram kıldık. Ve me zalemnahum biz onlara zulmetmedik. Velakin ancak kânü onlar idiler. Yen enfusehum kendi kendilerine yazlimun onlar kendi kendilerine zulmeden kimseler idiler. And unto those who are Jews, yani Yahudi olan kimselere we have forbidden such things. Şu şeyleri as we have mentioned to you, sana bahsettiğimiz şu şeyleri Yahudilere biz haram kıldık. O Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyor ve bundan sonra da En'am suresinin yüz kırk altıncı ayetini görmemizi istiyor. Yani bu haram kılınan şeyler nelermiş? Orada da Yahudilere tırnakların hepsini haram kıldık. Ve yine onlara sığır ve koyunun sırt, bağırsak ve kemik yağları hariç iç yağlarını haram kıldık. Böylece aşırı gitmelerinden ötürü, bu da aşırı gitmeleri, peygamberleri öldürmeleri ve faiz yemeleri gibi onları cezalandırdık şeklinde ve Rabbimiz bu şekilde buyuruyor. Biz muhakkak doğru sözlüyüz diyerek de ayet bu şekilde bitiyor. Bu noktada yani Yahudilere yapılan haramlar, onların haramları nelerdir? Bilgi boyutuyla Müslümanı ilgilendirir. Yani bir Yahudiyle konuşurken ona Kur'an-ı Kerim'de nelerin haram kılındığı, bununla ilgili Peygamber Efendimiz'in bahsettiği ifadeler var ise onların da araştırılıp öğrenilmesi lazım. Yani kiminle muhatabız? Adam Yahudi, belki dinimizi merak ediyor, öğrenmek istiyor. Onunla bu ayetler konuşulabilir. O zaten eğer gerçek anlamda bir Yahudi ise kendi yasaklarının ne olduğunu zaten biliyordur. Bir çelişki var ise bunlar konuşulabilir. Aynı zamanda onları davet eden insanların aslında onların dinini de bilmesi lazım. Yani işin özü dönüp dolaşıp dine geliyor. Tabii bilen kimse de kimseyi hidayete erdirecek değildir. Burada sadece hatırlatma, anlatma gibi bir sorumlu olduğunu unutmamalı. And we wrong, günlük İngilizce'de bu we didn't wrong them. Yani we didn't wrong them, onlara biz zulmetmedik ya da biz onlara yanlış yapmadık. But they used to wrong themselves. Onlar kendi kendilerine zulmetmekteydiler. Bu da Yahudilerle ilgili bir ifade. Summe sonra inne rabbeke senin Rabbin lillezine amilus su'e. Yani senin Rabbin şüphesiz Lillezine amelu su'e. Li için demek. Ellezine an en amelu su'e, kötülük yapanlar için, bir cehaletin, cahillikle kötülük yapanlar için, sümme tabu, daha sonra tövbe edenler, min ba'de zalike, bundan sonra tövbe edenler ve aslahu, aynı zamanda da kendi durumunu ıslah eden, durumunu düzeltenler için ve yeniden inne rabbeke, yeniden ayet içerisinde, bakın burası bitmiyor yani, yeniden ikinci bir vurguyla inne rabbeke, burada bakınız vurgulu bir ifade var. Bundan sonra inne rabbeke, şüphesiz senin Rabbin, min ba'diha, bunlardan sonra la gafurur rahim, bağışlaması bol olan, rahim, merhametli olandır diye Rabbimiz buyuruyor. Then verily, doğrusu your Lord, for those who do evil, kötülük yapan, commit sins, günah işleyen, and are disobedient to Allah, Allah'a karşı itaatsiz olan, in ignorance, cehaletle, cahillik içerisinde, ignorance, cahillik demek, and after, afterward, bunun ardından repent, pişman olan, and do righteous deeds, ve salih ameller işleyen kimseler için yeniden verily your Lord, senin Rabbin, thereafter, bundan sonra, to such, böylesi kimselere, is oft forgiving, bağışlaması bol olan, most merciful, aynı zamanda merhamet sahibi olandır. Bu bazen insan günahlarının asla affedilmeyeceği kaygısına düşebilir. Cahillikle yapmış olduğu bir hatadan sonra ne yapacağını bilemez. Şeytan zaten artık sen affedilmezsin, bittin gibi vesveseler vermeye devam edebilir. Müslümanların bunu anlatması gerekir. Ve bilinci olan bazen çocuklardan da bunu duyabiliriz. Hatta çocuk yapmış olduğu belki günah bile değildir. Ama yaptığının günah olduğunu zanneder bir durumda. Psikolojik olarak kendi kendini yıpratabilir. Aslında müthiş bir moral, motivasyon noktasında onları bir adeta müjdeleyici bir ayet olduğunu söyleyebiliriz. Kişi cahillikle bir hata yapmış olabilir ve bu hatanın üzerinde takılmaması gerektiğini, tövbe etmesi gerektiğini ve salih amel işlemesi gerektiğini anlatıyor. Zaten her bir Müslümanın da böyle bir sorumluluğu var. Her bir Müslüman inanıp ardından da salih amel yapma gayreti içerisinde olmalı. Bu yoksa bile zihninde en azından fırsat bulduğunda salih amelleri yapacağına dair emareler olmalı. Yani bir o niyeti taşımalı.
Ki Rabbimiz yapmış olduğumuz günah, hata her ne olursa olsun onları mutlaka ve mutlaka affedicidir. Şeytan insanın orada takılıp kalmasını ister. Zaman zaman bizim de yapmış olduğumuz günahlarımız aklımıza gelebilir. Rabbim mutlaka affedecektir. Bunu da